Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün 4 Haziran 2023 Pazar. Her pazar olduğu gibi bu hafta da Adana Araba Pazarı'ndayız. Karmobil kanalı yeni bir kanal. Destek verirseniz çok memnun olurum. Piyasanın canlı olduğunu söyleyebilirim ve fiyatların yüksek olduğunu, fiyatların artma eğiliminde de olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu hafta pazarda hangi modeller var, fiyatlar nasıl? Hadi gelin birlikte bakalım. Tabii bu arada çekmemi istediğiniz modelleri özellikle yoruma yazabilirsiniz. Denk geldikçe ben de sizler için bulup çekmeye çalışırım arkadaşlar. E100 kasa, Corolla'nın efsane kasası. Elbette güzel, başarılı olan bir otomobil ama şimdi olmasa bile yakında en azından bayram sonu falan herhalde pazarda 300 binli fiyatları görürüm diye tahmin ediyorum. Böyle iyi, çok iyi kondisyonda olanlarına. Eder mi şahsen? Ben tabii bunun için çok böyle edebileceğini sanmıyorum. Çünkü 25-30 yaşlarındaki otomobiller bunlar. XE ise klimalı 1.6'sıdır diye tahmin ediyorum fiyatından dolayı. 281 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavandaki güneş yanıkları biraz duruyor. Onun dışında bel altı boyalıdır. Çizgileri yaşına göre fena değil ama fiyat gerçekten bu yaştaki bir otomobil için düşük sayılmayacak bir fiyat. Ama Corolla'lara baktığımızda Corolla'ların zaten piyasasının böyle yüksek seyretmesi, hani ikinci el otomobillerde özellikle Japon otomobillerinde ve hatta Toyota ve Honda modellerinde hani yaşlı otomobil alacaksan Japon al, Toyota al, Honda al, daha az sorun yaşarsın diye bir düşünce var. Burada şöyle bir yanılgı olabiliyor. Bu otomobillerin parça fiyatları bu yaşta satılan diğer otomobillerden daha yüksek arkadaşlar. Bunu dikkate almanız gerekiyor. 2007 model Fiat Palio arkadaşlar. 1.3 Multijet'i 258 bin kilometredeymiş. 229 bin lira fiyat yazılmış. Şey yazılmamış, iletişim bilgisi yazılmamış. İlanı vardır diye tahmin ediyorum. Fiyatı açıkçası bana çok şey gelmedi. Tabii önemli bir hasar kaydı, önemli bir değişen parçası yoksa son dönemlerde Palio'larda hep böyle 220-250 bin arasında gidip geliyor. Eski kasalarından bahsediyorum. Bu makyajlı kasa olduğu için fiyatının makul olduğunu söyleyebilirim abi. Accent Era İstanbul plakalı. İstanbul plakayla ilgili hep şunu söyleyebilirim. Aynı otomobil büyük şehirde olduğu için, İstanbul'da olduğu için biraz daha kondisyon kayıpları daha büyük olabiliyor. Daha fazla böyle sorun çıkartma potansiyeline sahip olabiliyor. Tabii burada doğru bakım, doğru usta, doğru kullanım çok önemli arkadaşlar. 2007 model 208 bin kilometrede 310 bin lira fiyat yazılmış. Taksi çıkması değilmiş arkadaşlar. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanında da boya olma ihtimali yüksek. Komple boyalıdır diye tahmin ediyorum ama tahmin ediyorum. Yanılıyor da olabilirim. Sahibi olmadığı için net bilgi alamıyorum. VGT'si dizel bir VGT'si. Yani 3 silindirli olanlardan değil. Bu 4 silindirli ve 110 beygirlik olanı. Şimdi ben Accent'leri çektiğimde sürekli söylüyorum. 110 beygirlik motoru Accent'te çok geliyor. Tamam, bu motor başarılı bir motor, iyi bir motor, verimli bir motor. Ama güvenlik de işin içine girdiği zaman 110 beygiri kaldıracaksa kadar böyle güvenlik şeyi yok, yeterliliği yok. İşte frenlere bastığınız zaman, özellikle ani fren yaptığınız zaman fren çizgilerini aksentler koruyamıyor. Kazalara sebebiyet verebiliyor. Aksentleri biraz daha temkinli kullanmak gerekiyor. Ama onun dışında şey olarak baktığınız zaman genel yürütme giderleri, masrafsızlık, sorun çıkartmama gibi konulara baktığınız zaman Accent çok başarılı bir otomobil. Tabii bu da ikinci elde ilgi görmesini sağlıyor. Çünkü bizim kime sorarsanız sorun, yani çok büyük bir çoğunlukta şöyle bir olay var. Ya abi bana bir araba öner, işte kanal üyelerinde falan. O araba benim başımı çok ağrıtmasın, çok sorun çıkartmasın şeyi her zaman öncelikli arkadaşlar. Bu da yani eralarda bu düşünce yapısına hitap ettiği için halkın genelinde fiyatları almış başını gitmiş durumda ki hoş 310 bin lira hani yüksek bir fiyat olduğunu söyleyemem günümüz piyasa koşulları için. C kasa Opel Corsa arkadaşlar. Ekspertizi var. Hemen ekspertizini şöyle şuradan çekeyim. Bir parçasında söktak var, bir parçası değişen, bir parçası boyalı. Bu çamurluğu da boyalı. Şimdi söktaklar usul olarak değişen parça saymanız gerekiyor. Bununla ilgili itirazlar çok geliyor ama bunu açıklayacağım. 214 bin kilometrede 1.4 benzin LPG'lisi. Yanılmıyorsam 328 bin lira fiyat yazılmış. Üst taraf karalanmış. Şimdi söktakla ilgili şöyle bir şey var. Bir otomobilin parçası orijinaliyle değiştiği zaman bunu piyasada işte söktak var diye satanlar çok kötü niyetli satanlar olabiliyor. Elbette o otomobilin parçası gerçekten orijinal olup sadece tamiratı için sökülüp takılmış olabilir. Ama bunu bilmiyorsanız, bundan emin değilseniz, yani satıcı bu konuda güven vermiyorsa bunu değişmiş parça olarak kabul etmek bir derece daha doğru. C kasa kesinlikle tavsiye ettiğim bir otomobil. Hem kullanım olarak, hem sürüş pratikliği olarak, hem sürüş keyfi olarak, hem şehir içi rahatlığı olarak ve ekonomiklik olarak yani alabileceğiniz, piyasada ilgi gören, parça hususunda sorun olmayan, genel yürütme giderleri makul olan bir otomobil arkadaşlar. Ford Fiesta 2009 model son örneği serinin, bundan sonra yeni kasaya geçti. 1.4 dizeli 220 bin kilometrede 365 bin lira fiyat yazılmış. Fiyat yüksek yazılmış. Fiyatının hani hem yeni olması hem kilometresinin makul olması, tavanı orijinal, bagaj kapağı, motor kaputu orijinal, çamurlukların biri değişmiş, biri orijinal. Onun dışındaki parçalar boyalı, bir de kapının biri orijinal arkadaşlar. Çok boyalı, çok değişenli bir otomobil değil. Temiz de duruyor, diri de duruyor, Allah var. Hani çizgileri güzel. Bundan dolayı hasar kaydı da çok yüksek değildir tahmin ediyorum. Bundan dolayı emsallerinin biraz üzerinde fiyat yazıldığını söyleyebilirim. Skoda'larda Forman'la favoriti genellikle karıştırırım arkadaşlar. 120 bin lira yazılmış. Bu formanmış. İletişim bilgisi paylaşılmamış. Pazarın ucuzlarından artık 100 bin lira civarında otomobil almak çok mümkün olmuyor. Genellikle 30 yaşını geçmiş olan otomobiller satılıyor. Bir de bunun yanında 93 Toros var. Buna da 147 bin lira fiyat yazılmış. Takas olur denmiş. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle uzaktan çekeyim, durumunu sizler de göreceksinizdir, görüyorsunuzdur.
Özellikle bu Suriyelilerin gelmesinden sonra Adana veya Türkiye genelinde Kia'lar Suriye taraflarında çok ilgi gören modellerdi. Bizim bu Adana pazarında da gördükleri ilgi arttı. Zaten Kia'larda şöyle bir şey vardı. Eskiden çok bilinmiyorlardı. Hani 2000'li yılların başında falan sportajlarla falan ön plana çıktı. Kullananlar hep memnun kaldı. Bu yüzden hani en iyi reklam kullanıcı reklamıdır derler ya. Öyle bir reklam yaptı. Bundan dolayı gördüğü ilgi de son dönemlerde arttı. Tabii fiyatları da eski fiyatlarından şey. Şuradaki tampon çizgisinin ayrığını görmüşsünüzdür arkadaşlar. 2006 model 217 bin kilometrede 350 bin lira fiyat yazılmış. Doğru düzgün bilgi yazılmamış. Oradaki tampon çizgisi var. Motor kaputunun uç kısmında bir macun çatlağı var. Genel olarak hani ortalama seviyede olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Renault Symbol arkadaşlar. 2008 model klimalı 283 bin kilometrede 307 bin lira fiyat yazılmış. Muayyer olduğu da eklenmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Sürekli çektiğim bir otomobil olduğu için çok detaya girmek istemiyorum. Hani ekonomiklik isteyenlerin birinci tercihi Sembol oluyor. İlk tercihlerinden biri. Kapısı şöyle ayrık duruyor. Renault grubunda kapı problemleri oluyor. İçi gayet temiz duruyor arkadaşlar. Şöyle bir de kapısını ben kapatayım. Kapısında şöyle bir kapanma problemi küçük de olsa var. Ona bakılması lazım. Çizgileri genel olarak düzgün, iyi seviyede olduğunu söyleyebilirim. Fiat Punto arkadaşlar. Motor kaputunda ve tavanında güneş yanıkları var. O parçaları muhtemelen boyasızdır diye tahmin ediyorum. Bakalım ne yazılmış. Temiz duruyor. 1.4'ü benzin LPG'lidir diye tahmin ediyorum. 148 bin kilometrede 440 bin lira fiyat yazılmış. Orijinal full takasa açık diye yazılmış burada. Demek ki yani şöyle yanlarda boya yokmuş, yoktur diye tahmin ediyorum. Sadece tampon çizgisi biraz düşük duruyor. Araba Allah var, çok diri, çok bakımlı duruyor. Temiz duruyor. Bundan dolayı da fiyatı maalesef çok böyle uygun olduğunu söyleyemem. İçi de hiç fena durumda değil. Eğer açıksa, ki açık değil maalesef. Şöyle şu açıdan çektiğimde zaten göreceksinizdir arkadaşlar. Opel Insignia'nın makyajlı kasası. Muhtemelen 2012-2013 modeldir. Bakalım kaç model. Model yılı yazmamış herhalde de o yıllardır diye tahmin ediyorum. 2013 model olabilir. 148 bin kilometrede düşük bir kilometre, 501 bin lira fiyat yazılmış. Kaputu değişmiş. Bir herhalde sağ çamurluk boyalı. Sağ arka çamurluk da yarım boyalıymış. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Dışarıdan motor tipini göremiyorum. Şimdi Alman otomobillerinde hep eskiden şöyle bir şey vardı. Günümüzde standartlaştı ama bu konu. Motorların bir sürü modifikasyonu vardı. Opel de bunlardan biri, Insignia da bunlardan biri. İşte dizel motorların hani 1.6'sı 2 litrelisi, 105'li, 110'lu, 130'lu, 140'lı, 170'li, 200'lü hep piyasada bulunabiliyordu aynı pazarda. Günümüzde tabii bu kısırlaştı. Bu yanılmıyorsam 1.6 benzin LPG'li düz motordur. 105 beygirlidir, 102 beygirlidir diye tahmin ediyorum. Onun dışında 1.6 turboların 180-170 beygirlik modifikasyonları var. 180 beygirliğinden dolayı çok böyle performans konusunda müthiş memnun kalabileceğiniz bir otomobil. Fakat çıkarttığı sorunlar ve yakıt tüketimiyle ilgili de şikayet alabileceğiniz bir otomobil. Yani olumsuzluk yaşayacağınız bir otomobil. Ama Passat'la Insignia'ya kıyasladığınız zaman kullanımı alıyorsanız bence Insignia Passat'tan bir adım daha önde. Neden önde? Kullanım açısından Passat'ın kesinlikle gerisinde değil. Hatta yalıtım olarak falan da bir derece iyi. Hatta yol tutuş olarak da bir derece iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda Passat'ı kötülemek için söylemiyorum. Passat da zaten bu konuda Nirvana seviyelerde. Passat'ın dezavantajı veya avantajı şurada ortaya çıkıyor. İkinci elde fiyatı yüksek. Alırken daha yüksek. Yani bu otomobil 2013 model bir Passat'ı mesela Insignia'ya 500 bin alabiliyorsunuz. Passat'ı 600-700 bin liraya alabiliyorsunuz B7 kasalarını. Böyle bir fiyatta bir avantaj var. Tabii satarken Passat'ı daha çabuk satıyorsunuz ve daha yüksek fiyata satıyorsunuz. Hani bunlar da kişiden kişiye göre değişir ama uzun vadeli kullanımlarda daha uygun bütçelerde benim tavsiyem Insignia'lar arkadaşlar. E180 kasa Corolla'nın rengi çok güzel. Çizgileri ve boyası da çok güzel duruyor. Bakımlı arkadaşlar. Böyle tiril tiril durduğunu söyleyebilirim. Lastikleri iyi durumda. Şimdi fiyatı yazılmışsa böyle bazen arkalarda duran otomobillerde fiyat yazılmıyor. Bunda yazılmış. 2018, 17 modelmiş. 2018'dir diye tahmin edecektim. 740 bin lira fiyat yazılmış. 86 bin kilometrede 1.6 premium paketi. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi adam akıllı C segmenti bir otomobilin fiyatı milyon oldu arkadaşlar. Hani sıfır olarak baktığında milyondan aşağı bir otomobil alamıyorsunuz. Tabii ve otomobili paranız olsa da hemen alamıyorsunuz. Bayilerdeki yoğunluktan dolayı insanlar tabii bu konuda sürekli tartışıyor. Bir yeni düzenleme gerekiyor. Hani otomobil var, bulunuyor ama gelen otomobil talebi karşılamıyor sürekli. Bir de şöyle bir şey var piyasada. Hani cebinde böyle 1,5-2 milyonu olan boşluğu olan kişilerin sürekli gidiyor bir marka otomobile yazılıyor. O otomobili kullanmasa bile otomobilin sırası geliyor. Ya da işte bayiyle olan ilişkileri sayesinde alıyor o otomobili. Sonrasında 100 bin lira 200 bin lira koyaraktan hemen aynı gün satabiliyor. Bu da yeni bir iş kolu, bir pazar oluşturuldu. Bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Bunların önüne geçilmeden otomobil fiyatları normale dönmeyecektir arkadaşlar. Seat Cordoba arkadan falan hiç fena durmuyor. Arabanın motor kaputu açık, motor kaputu açık olan otomobillerde hep şey geyiği yapıyorum ya. Hani benim motorum temiz, gelin bakın dizeli ise bunların dizelleri 3 silindirli. Şöyle hani şeylerine falan bakıyorum. Podyolarında herhangi bir sıkıntı göremedim her iki tarafında da. Bu tarafları orijinal duruyor. Araba gayet bakımlı, temiz, diri duruyor. Şimdi gelin fiyatlarına bakalım. 2008 modelmiş arkadaşlar. 455 bin kilometrede. İnanın dışarıdan bu otomobilin 455 bin kilometrede olduğunu söyleseler hayatta şey demem. Yani 455 bin gibi durmuyor derim. 285 bin lira fiyat yazılmış. Burada katlanır ayna falan var. Tavan bagaj boyasız, bel altı boyalı iki parça değişeni varmış. Serviste değişmiş. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Kilometresi gerçekten hiç durmadan gezmiş araba diyebilirim. Şöyle bir de içi açıksa, camı biraz açık, içini hemen çekip sizlerle paylaşayım. İçi açık değil ama şöyle şuradan şu açıdan birazını göstermeye çalışayım arkadaşlar.
Tipo çekmemi isteyen çok oluyor ama pazarda sürekli Tipo bulunmuyor arkadaşlar. Bu da 96 model S'i. 135 bin lira fiyat yazılmış. Merkezi kilit varmış. Muayene varmış ve orijinal olduğu yazıyor. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Hani orijinalden kasıt muhtemelen belki değişen parçası azdır ya da yoktur diye şey yapıyorum. Dışarıdan kusurlarını görmüşsünüzdür. Hani şeydeki solukluk falan önemli kusur değil ama şu kapıdaki macun çatlağı bence önemli bir sorun. Buna bakılması gerekiyor. Şöyle içinde çekeyim. Bunlarda dijital gösterge yok 1.4 S'lerde. Analog gösterge var. Analog gösterge tabii dijital kadar keyifli değil ama sorunsuzluk açısından dijital göstergeden daha iyi. Tipo o yılların döneminin efsanesi. Zaten şimdi Fiat Egea'da Avrupa'da falan Tipo ismiyle satılıyor. Yani Fiat'ın C segmentinde Fiat'ın markayı göğüsleyen modeli arkadaşlar. Nissan Qashqai sıfırları 1300 lira 1400 lira seviyelerinde bayiye gidiyorsunuz, alamıyorsunuz. Doğal olarak ikinci elde 1500 lira civarından başlıyor arkadaşlar. Ortalama modelleri için söylüyorum sıfır ayarında. Bu tabi biraz daha eskisi, 2018 belki olabilir. 2017'ymiş ama 2018 çıkışlıymış. Sky paket, manuel şanzıman, 47.000 kilometrede 925 bin lira fiyat yazılmış. Start stoplu, hatasız, boyasız ve pazarlık payı yapılır yazılmış. 47 bin, yani 50 bini görmemiş araba. 5 yaşındaki bir otomobil, 6 yaşındaki bir otomobil için 50 bin kilometre gerçekten çok makul denilebilecek bir kilometre. Hatasız, boyasız olmasa da tabii piyasada gördüğü ilgiyi ve doğal olarak fiyatını artırıyor. Nissan'ın Qashqai'ı zaten segmentinde çok satan, ilgi gören bir model. Bu da fiyatların artmasındaki yan etmenlerden birisi arkadaşlar. Pazarda alım satım oldu. Görüyorum bunları arkadaşlar. Onun dışında piyasada hep şu şey var. En büyük yaptığım eleştiri. Tabii bu biraz arz ve taleple de ilgili. Çünkü biraz parası olan, parasının da değer kaybetmesini istemeyen kişilerin birçoğu diyor ki ben otomobil alayım, hem faydalanırım, kullanırım, hem de kar eder satarım diye düşünüyor. Param da değer kazanmış diye düşünüyor. Bu mantık maalesef otomobil piyasasının da fiyatların yükselmesine, aşırı yükselmesine neden oluyor. Tabii bunun birçok nedeni var. Sadece bunu suçlamıyorum. İşte alım satımcılar, ekonominin genel gidişatı, piyasanın durumu, bu anlamda insanların beklentisi hep fiyat yükselecek yönünde. Ama otomobili sadece bir yatırım aracı olarak görenlerin de bu piyasada var olması doğal olarak talebi artırıyor. Talep de artınca hem sıfırda hem ikinci elde fiyatlar almış başına gitmiş durumda. Benim ikinci el otomobil fiyatları yönündeki fiyat beklentim açıkçası fiyatların daha da yükseleceği yönünde maalesef diyorum. Çünkü piyasa bu mihvalde gidiyor. Onun dışında hani otomobil alacaklara tavsiyem şudur. Hep yaptığım tavsiyedir. Uygun mantıklı otomobili bulduysanız ve gerçekten ihtiyacınız için alıyorsanız, hani fiyat elbette önemli ama fiyata böyle çok çok takılıp hareket ederseniz otomobili kaçırıp sonradan daha yüksek fiyatlara almanız gerekebilir. Böyle bir olumsuzluk söz konusu olabilir.
O yüzden uygun mantıklı otomobili normal denilebilecek piyasa fiyatlarına bulduğunuz zaman almanızı tavsiye ederim. Çünkü zaman geçtikten sonra bir ay sonra o kaçırdığınız veya vazgeçtiğiniz, almayı düşünmediğiniz otomobili aynı fiyata alamıyorsunuz. Böyle bir olumsuzluk söz konusu. Ama yani otomobile böyle keyfi girmek ne derece mantıklı? Tabii bu da tartışılır. Otomobil alım satım sürecinde yardımımı, doğrudan desteğimi istiyorsanız kanallardan herhangi birine katılarak istediğiniz paketi seçebilirsiniz. Doğrudan iletişime geçebiliriz. Birkaç katıl izleyicisine ulaşamadım arkadaşlar. Onlar da zaten katıldıktan sonra telefon bilgimi şeyde görüyorlar. Katıl linkine özel olan segmentte görüyorlar. Bunları söyleyebilirim. Haftaya çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Bulursam, denk gelirsem ben de sizler için çekip yorumlamaya çalışayım. Herkese saygılar, sevgiler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.